Revize Adam'dan herkese selamlar. Bugün After Effects kullanarak parlama efekti nasıl oluşturulur, bir logoya parlama efekti, ışıma efekti nasıl verilir bunları anlatmaya çalışacağım. Başlamadan önce yeni oluşturduğumuz bir sosyal medya platformundan sizlere bahsetmek istiyorum. Grafikerler arasında yardımlaşma, eğitim ve paylaşım üzerine oluşturduğumuz Grafiker Alemi isimli platformumuza Instagram, Facebook, Telegram ve Discord kanallarından ulaşabilirsiniz. Projemize geçecek olursak After Effects açtığımız zaman karşımıza bu şekilde bir karşılama ekranı çıkıyor. Buradan New Composition diyerek kompozisyon ayarlarımıza geçiş yapıyoruz. Öncelikle kompozisyonumuzun boyutunu buradan belirliyoruz. Örneğin Instagram için bir görsel video hazırlayacaksak 1080'e 1080 veya standart bir video kalıbı oluşturacaksak 1920'ye 1080'lik bir boyut bizim için yeterli olacaktır. Aşağı kısımda Duration diye bir kısım var. Bu bizim kompozisyonumuzun uzunluğunu belirtir. Background Color ise arka plan rengimizi belirlediğimiz kısım. Burayı da siyah olarak bırakarak OK'ye basıyoruz. Kompozisyonumuzu oluşturduktan sonra masa üstünde kaydetmiş olduğum logoyu buraya getireceğim. Masa üstüne geçtim. Buradaki logoyu sürükle bırak yöntemiyle getiriyorum. İstersem proje kütüphanesine, istersem layer'lar kısmına veya doğrudan sahneme bırakıyorum. Logomu ekledikten sonra sağ taraftaki panellerden Align yani hizalamayı buluyorum. Eğer buradaki panellerden herhangi birisi sizde yoksa doğrudan Window menüsü altından istediğiniz paneli açabilir veya doğrudan buradaki hazır ayarlardan birisine geçiş yapabilirsiniz. Logomu dikeyde ve yatayda sahneme ortaladıktan sonra klavyeden S tuşuna basarak Scale özelliğini yani boyutlandırma özelliğini açıyorum. Logomu istediğim boyutlara doğru ayarladım ve şu an efekt eklemeye hazır hale getirmiş oldum. Bunun için buradaki timeline çubuğunu bir saniyeye doğru getiriyorum. Scale kısmının hemen yanındaki saat ikonuna bir kere tıkladım ve buraya bir tane keyframe eklemiş oldum. Şimdi logomuzun boyutlandırma aşamasındaki son hali bu. Buradaki timeline çubuğunu sıfıra doğru çekiyorum ve ilk başta 0 yani %0'lık bir boyuttan 1 saniyeye %69'luk bir boyuta gelsin istiyorum. Hatta bunu %70 yapalım, tam olsun.
Tekrar edecek olursam 0. saniyede %0'lık bir boyut ve 1. saniyede ise %70'lik bir boyuta ulaştırmış olduk. Boyutlandırma işlemini yaptıktan sonra efekt ekleme işlemine geçebiliriz. Bunun için sağ taraftaki panellerden efektler panelini buluyorum ve buraya Light Sweep yazıyorum. Buradaki efektimizi doğrudan logomuzun üzerine sürüklediğimde logomun tam ortasında bu şekilde bir ışık beliriyor. Ve sol taraftaki efekt kontrolü kısmında efektimizi kontrol ettiğimiz ayarlarımız karşımıza çıkıyor. Sahnemize doğru yaklaşalım. Buradaki ışımayı görüyorsunuz ve burada da bir ikon beliriyor. Bu ikonu sağa sola doğru çektiğimizde ışığımızın konumunu ayarlayabiliyoruz. Eğer buradaki ikonumuz sizde görünmüyorsa hemen buradaki center kısmından sağa sola veya yukarı aşağı yaparak ışığımızın yönünü ayarlayabiliyoruz. İlk aşamada yani birinci saniyedeyken ışığımızın konumunu dışarıya doğru en sola doğru çekebiliyoruz. Siz bunu en sağ olarak da ayarlayabilirsiniz. En sola doğru çektikten sonra birinci saniyedeyim ve buradaki center yani konum olan kısma bir kere tıklıyorum. Saate tıkladıktan sonra buraya keyframe'imiz geliyor. Daha sonra ikinci saniyeye geçiyorum ve buradayken bu ikonu alıp sağ tarafa doğru çekiyorum. Tamamen nesnenin yani logonun dışına geldiğimizde bıraktığımda otomatik olarak buraya keyframe ekliyor. Şu an buradaki keyframe'lere müdahale edemiyorum. Bunun için layer'ımı seçtikten sonra klavyeden U tuşuna basarsam tüm keyframe'lere müdahale edilebilir konuma hale getirmiş olurum. Tam ışığımız ortadayken şöyle çekelim. 1,5 saniyeye biraz daha yaklaşalım ve buradaki ayarlardan biraz bahsedeyim. İkinci sıradaki ayar bizim direction yani ışığımızın yönü. Birincisi ışığımızın konumuydu. İkincisi ise ışığımızın yön ayarları. Bu şekilde çevirerek ışığımızın yönünü istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Hemen buradaki kısım ışığımızın yumuşak bir ışık mı veya sert bir ışık mı olacağı veya geçişli bir ışık mı olacağını belirttiğimiz kısım. Hemen buradaki width kısmı ışığımızın ne kadar genişlikte olacağı. Buradaki sweep intensity yani süpürme yoğunluğu. Buradaki edge kısmı çizgi yoğunluğu ve buradaki edge thickness ise çizginin yani şurada gördüğünüz çizginin kalınlığını ayarladığımız alan. Buradaki light color kısmı ise ışığımıza renk verdiğimiz alan. Tüm ayarlamalarımızı yaptıktan sonra Zaman çizgisini sıfıra çekiyorum ve space tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi animasyonumuzu uygulamış oluyoruz. Buradaki keyframe'lerle oynayarak sürelerimizi kısaltıp uzaltabiliriz. Buna göre ayarlamalarımızı yapabiliriz. Gördüğünüz gibi tekrar sıfıra çekelim. Space tuşuna bastım. Birinci saniyedeyken ışıma başlıyor ve ikinci saniyedeyken son buluyor. Eğer space tuşunuz bu şekilde ön izleme yapmıyorsa hemen yine sağ taraftaki ön izleme kısmına gelmeniz gerekiyor. Buraya geldim. Timeline çubuğumu sıfıra çektim ve play tuşuna bastığımda animasyonumu ön izlemiş oluyorum. Konuyu daha iyi kavrayabilmemiz adına efektimizi bir adım daha uygulayacağız ve daha sonra videomuzu bitirebiliriz. Gördüğünüz gibi logomuza tıklıyorum ve şu an biraz önceki ikonumuz kayboldu. İkonumuzu tekrar aktif hale getirmek için aşağıdaki layer'ın altındaki center kısmına bir kere tıklıyorum. Burada ikonum tekrar belirdi. Birinci saniyedeyken ışığım soldaydı. İkinci saniyede en sağa geçti. Tekrar üçüncü saniyede tekrar eski yerine gelsin istiyorum. Bunun için ikonumu aldım. Sola doğru çektim ve buraya bir tane daha keyframe atmış oldum. Sıfırıncı saniyeye geçip space tuşuna bastığımda animasyonumu izleyebiliyorum. Light Sweep efekti bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de bu yöntemle görsellerinize, logolarınıza ışımalar ekleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.